Kahire için yola çıkma vakti. Merhaba arkadaşlar. Şu anda beni göremiyorsunuz. Saat şu an 1:30. Kahire için yola çıkma vakti. Kahire'ye gitmek için çok erken yola çıkmamız gerekiyormuş. Çünkü polisler sürekli durduruyormuş. Bilet kontrolü, pasaport kontrolü yapılıyormuş. Ondan dolayı 1:30'da çıkıyoruz ki sabah oraya varabilelim. Normalde 5 saatlik bir yol ama çok fazla durdurma oluyormuş. O yüzden 7 saati bulacak büyük ihtimalle. Biz böyle bir araç tuttuk. Bu şekilde rahat rahat gidebileceğimizi düşünüyoruz ve bayağı büyükmüş, çok mutluyum. Ben en arkaya geçeyim de uyuyayım ya. Aa, keşke yastık alsaydık. Nerede kalmıştım? Şimdi yola çıktık. Dediğim gibi çok fazla çevirme olduğu için çok erken çıkılıyor. Çok çevirme olduğu için polisler anladığım kadarıyla belirli noktalarda tur araçlarını bekletiyorlarmış. Kamerayı sileceğim. Bir tane geliyor ya arkadan ikincisini, üçüncüsünü bayağı 20-30 tane anladığım kadarıyla olana kadar abartmayayım, göreceğiz yani. Çok sayıyı bilmiyorum ama arka arkaya gelen araçları, tur araçlarını bekletiyorlarmış ve kontrol yapıyorlarmış. Böyle bir şey var. Biz erken gidersek de o saati beklememiz gerekiyormuş. O yüzden zaten her şekilde biz erken de çıksak, geç de çıksak saat 8'de Kahire'ye varabiliyormuşuz. Yani öncesinde çünkü aşama aşama gideceğimiz için aslında tur bu daha büyük otobüslerle giden insanlarla aynı zamanda çıktık. Fakat biz kişisel olarak tuttuk bu aracı. Daha rahat gidelim diye. Çünkü bu otobüs kişiyle gitmektense kendi arkadaş grubumuzla gitmenin daha iyi olacağını düşündük ve böyle bir plan yaptık. Böyle bir şey ayarladık. Bu 33 bin liraya Türk lirasına tekamül etti. Kaç kişilik? 4, 13, 19, 20 kişilik bir araç bu. Böyle keyifli keyifli gideceğiz. İstediğimiz zaman uyuyabileceğiz. Şöyle yapalım. Polis çevirme noktalarında kamera açmak istemiyorum.
Bilmiyorum haliyle. Yarın Kahire'de görüşelim diyelim. Eğer ekstra bir durum olursa, abartıldığı kadar çevirme yoksa açarım. Öyle olmadığını söylerim ama şu an söylediğim gibi ise her şey. Yarın Kahire'de görüşmek üzere diyelim. Kaç dakikadır çıktık biz yola? Bir saat olmadı bile.
Yarım saat.
Yarım saatte ilk çevirmeye yakalandık. Çevirme mi denir buna artık?
Gerilim müziği sonra seslendirme yap.
Tamam. İşte bekliyoruz. Biliyoruz, görüyorsunuz. Bütün otobüsler burada, tur otobüsleri de.
Çağatay'la bizim balık
Herkesi bekletiyorlar. Sen köpek mi var dedim bir de.
Köpekle uyuşturucu şey yapıyor. Adamın dedi ki alkol var içinde. Problem yok.
Evet arkadaşlar, şimdi gitmeye başladık. Polis eskortuyla birlikte. Benim öyle izlesem benim öyle bir durumda olduğumu fark ederim. Merhaba arkadaşlar, şu an dışarıdan ses geliyor olabilir, onun için kusura bakmayın, okuldayım. Kısaca şundan bahsetmek istiyorum. Kahire'ye giderken askerler tarafından bu kadar durdurulmamızın sebebi aslında şuymuş. Bunu da rehber söyledi. Ben size rehberin bana söylediklerini aktaracağım. Mısır'da Ruslarla evlilik çok fazlaymış ve bu yüzden Kahire'ye giderken kendilerini güvende hissedebilmeleri için askerlerin bulunmasını istemişler. Kısaca Rusların böyle bir talebi olduğu için yol boyunca sürekli kontroller ve durdurmalar oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. İndik, rehberimiz de geldi. Ahmet bize eşlik edecek, onu da ayarladık. Çünkü tek başımıza mantıklı olmayacağını düşündük. Bilet alacağız. Bilet alıyor daha doğrusu bize. Girişi böyle kalabalık, çok fazla turist var. Çok heyecanlıyım ya.
Arkadaşlar Mısır'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yolunuz nasıldı? İyi miydi? Bu yoksa biraz şey yorucuydu.
İyi değil. Uzun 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 yol.
Uzun, evet.
Geldik.
Görüyoruz her yerde.
Her şeyi ben size anlatacağım.
Tamam.
Şarm'dan bence daha iyi sıcaklık.
Evet, bir tık daha serin. Orası.
Mezar olarak kullandılar, yani şey yaptılar onu. Çünkü oradaki kral şey zannediyordu. Yani insan öldükten sonra bu dünyada ve hayatta, diğer hayatta şey onun ruhuna yeniden gelecek ve onun evi olacakmış bu.
İnanç.
Evet. Şu anda bazı insanlar diyorlar ki biz piramitlerin içine girmek istiyoruz. Aslında ben sizi tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü içeride hava oranı çok az. Ve siz zaten eğilerek geleceksiniz daha aşağı ve sonunda hiçbir şey bulmayacaksınız. Sadece boş.
Boş.
Boş oda. Evet, boş oda bulacaksınız şu an. Müzede. Şu anda
Anladım.
Ama bulundu.
göstereyim. Bulundu, evet.
Bulundu. Hep ikisinde bulundu mu?
Bunların hepsi mi?
He, bir kişiye mi ait bunların ait?
Bir kişi, evet. 130 tane piramitler var ama en büyük olanlar o 3 tane.
Ha. Bak dedim.
Diğerleri nerede?
Yerleri nerede?
Kahire.
Uzakta mı?
İşte bazı uzakta değil. Aslında buradan şey görebilirsiniz. Daha 3 tane de var. Yani uzak yerlerde ayrı ayrı, evet.
Ayrı ayrı.
Bir kişiye 3 tane mi yapılıyordu o zaman?
Hayır, bu zaten ben size anlattığım gibi bu 3 kişi için yapılmış.
3 kişi.
3 kişi, 3 kişi dede, baba ve oğlu.
Torun.
Yani sadece bir aile için yapılmış.
Ki bu aile, sözünüzü kestim, dönemin kralı mıymış?
Aşağıda deve.
Yoksa zengini miymiş? Miymiş sadece?
Edirne'ye mi geldin oğlum sen?
Kral sadece.
Hayır, yorulmayalım diye.
Değil mi kral?
Yorulmayalım oğlum.
Tamam.
Krallar, evet kral. En güzel pozlar.
Bir de rahat değil. Oğlum bu çok büyük lan.
Arkadaşlar burada en güzel pozlar şey çekebilirsiniz.
Ay çok güzel gerçekten.
Bu piramitle birlikte.
Hangisi?
<coughs> Bu, evet, onunla birlikte.
Bu.
Yani bu şekilde duracaksınız. Burada.
Ha, silahı da var adamın lan. Polis falan herhalde o.
Obelisk.
Dedim videonun da olsun. Şöyle bir. Yapsın artık, teknoloji gelişti.
Evet.
Şey yaptılar ya. Ne bileyim, motorlu. Değil mi?
Evet.
Burada kafelerde oturuyor insanlar, izliyor. Bu gerçek. Buraya gideceğiz. Bak.
Bu çalışıyor değil mi eminsin?
Çalışıyor.
Ha tamam.
Dolar verdim. Beğenmedim. Her videoda kullanırım kendimi.
Çekiyor mu?
Tamam, bir de Sphinx'in orada çeker.
Ile birlikte şey yapmış. Dedi ki ben bu adamın ben bu heykelin burnunu ben kırırsam ben onun gururunu, evet gururunu ben kıracağım yani bu şekilde.
Egemenliğini alacağım.
Onun toplarıyla piramit bu Sfenks'e doğru şey yaptı ve sadece onun burnunu korumuş. Aslında aynı şey piramitlerle yapmak istedi ama hiçbir şey ve boşuna gitti. Aslında piramitler yani sağlam bir şekilde durdu. Onun karşısında
Hı hı.
Piramitlere zarar veremedi.
veremedi. Sağ bir şekilde durdu. Onun yanında 5000 yıldır duruyor. Siz gördüğünüz gibi daha önce onun üzerinde bir kaplama vardır.
Hmm.
Ama iklim değişiklikleri nedeniyle zaten onun dış besini zaten kırıldı.
Günden dolayı. Anladım.
Taşlar sadece görünüyor.
Taş, normalde taşlar gözükmüyordu.
Evet ve evet fark ederseniz yukarı sadece evet görünüyor şimdi.
Yukarı tepesi öyle. Daha güzelmiş öyle, evet.
Evet ve onun üzerinde yani her piramitlerin üzerinde altından bir şey kubbe gibi ama çalınmış.
Şey.
Şimdi onlardan hiçbir şey evet çalmışlar yani siz bildiğiniz gibi çok seneler geçti.
Vay be. Nasıl çalmışlar ya? O da enteresan.
Altın koy.
Evet çok seneler geçti.
Çalarlar ya.
Nasıl çıktın da çaldın onu?
Evet çalınmışlar bunların hepsi.
Ağır. Nasıl kestin?
Adım May. Ben burada çalışıyorum. Bugün size papyrus bitki anlatacağım size. Şimdi papyrus bitki çok güzel bir bitki, kutsal bir bitki. Sadece Nil Nehri yetişiyordu ve eski Mısırlar için çok önemliydi. İşte iki sebebiyle, birinci sebep herhangi bir ışık altında koyarsınız Amun Ra ışıklara benzetmişler. Amun Ra biliyor musunuz? Ra. Güneş tanrısı.
Güneş Ra Ra, evet.
Ha, ra ra. Evet.
Yani güneş ışıklara benzetmişler. Ve de bu bitki sonun şeye benziyor. Üçgen.
Aa evet.
Evet.
Piramitlere benziyordu. Piramitler sonsuz anlamda geliyor. Şimdi eski Mısırlar bu bitkiden dünyadaki ilk kağıtlar, papyrus kağıtlar yapmışlar. Nasıl yapmışlar anlatarak göstereceğim size şimdi. Sonra bu yeşil kısmı sürüyoruz. Ama bu yeşil kısmı biraz sert olduğu için ondan sepetler, hasir, ayakkabılar falan yapıyorlar bundan. Ama kağıt için kullanmıyoruz. Papyrus için kullandığımız şey içindeki beyaz kısım. Yeşil kısmı gördüğünüz gibi çok keyifli, çok zayıf, hemen kopuyor. İçinde hem su hem şeker var. O yüzden böyle. İçindeki suyu çıkarmamız lazım. Su çıkarmak için bu şekilde koyuyoruz. Sonra suda bırakıyoruz. Eğer açık renk istiyoruz 6 gün bırakıyoruz suda. Eğer şunun gibi daha kahverengi istiyorsunuz 12 gün bırakıyoruz. Daha kalınca koyulaşıyor. Koyu renk.
Kurudukça koyulur.
Hayır. 12 gün ya da 6 günden sonra sudan alıyoruz ve yatay dikey olarak koyuyoruz. Hem yatay hem dikey.
Hı.
İşte hiç boşluk bırakmadan öyle dolduruyoruz. Sonra
Sonra şunu da pestiline basıyorlar.
evet, papyrus makinesi altında 6 gün bırakıyoruz. Tabii ki eskilerde bu makinesi yoktu. O yüzden onun yerinde büyük taşlar kullanmışlar. Bu taşın arasında falan koymuşlar. 6 gün besleniyor. 6 günden sonra sonuç papyrus kağıt oluyor.
Vay.
Hiçbir yapıştırıcı kullanmadan papyrus makinesi altında şekerli olduğu için kendi kendine yapışıyor.
Sonra üstlerine resim çiziyorlardı.
Aynen.
Hı.
Sırf bu amaçla kullanılıyordu.
Eskiler tabii ki tarihi kağıtlar, bilgiler vermek için kullanmışlar. Bu da gerçek papyrus. Nasıl emin olabiliriz orijinal olduğu için? Az önce yaptığım şey görüyoruz. Yatay dikey çizgiler var.
Evet. Aa evet var.
Hem de orijinal olduğu için kokusu yok. Kokmuyor.
Yakın.
Öyle sahteler kokuyorlar. Sahteler muz kokuyor. Gerçek muzdan yapıyor. Ama bunlar kokmuyor.
Şimdi de sihirli odamız var. Oraya geçelim. Gidelim olur. Hieroglifçe. Antik Mısır adresi. Öyle ismi yazabiliriz. Hieroglifçe, gündüz hieroglifçe semboller sonra karanlıkta Türkçe olarak parlıyor.
Şuna bakın. Geliyoruz, geliyoruz.
Gerçekten bu evi asılır yani. Bir şey söyleyeyim mi? Oyuncak neredeyse. Mükemmel şey.
Oğuz almalısın bence bunu.
Vallahi güzelmiş.
<laughs> Yani niye öyle diyorsun?
Burası sihirli odamız, şimdi ışıklar. Gördüğünüz aile ağaç. İşte aile temsil eden 5 kuş var. Baba, anne, çocuklar. Anne ve çocuklar doğu tarafa bakıyorlar çünkü eski Mısırlara göre doğu gelecek demek. Yani geleceğe bakıyorlar. Baba batıya bakıyor. Neden batıya bakıyor? Onlara korumak için her şeyi. Şu aile temsil ediyor. Burada da mutlu aile tablosu var. Tutankamun ve onun karısı. Kadın erkek arasında dayanışma ilişkisi de anlatıyordu. Burada Tutankamun karısı için ördekler öldürmeye çalışıyor. Çünkü ördekler eskilerde kötü şans getiriyormuş. O yüzden kötü şans sembolü.
Kötü şans.
Evet. O yüzden karısı korumak için kötü şansından bile ördekler öldürmeye çalışıyor. Burada da piramitler var. Aranızda ebedi ve aşk olduğu için ve hayat anahtarı sonsuz işaret. Sonsuzluk işareti. Burada son akşam yemeğimiz var. Burada mihrabimiz var. Etrafında Esma-ül Hüsna Allah 99 isim, ortada Ayet-el Kürsü ve İhlas Suresi. Burada da tarihteki ilk evlilik teklifi ve ilk aşk hikayesi anlatıyordu.
Ay, çok güzel.
Tutankamun ve onun karısı arasında. Ama sizce burada ilk adım atan kim? Kadın mı erkek mi?
Erkek gibi duruyor.
Değil.
Hediye getirmiş bak kadın.
Kadın. Kadın, evet. Kadın lotus çiçeği uzatarak ona evlilik teklif ediyordu aslında.
Lotus çiçeği.
Evet.
Ha, onu görmedim.
Evet. Ve tabii ki burada kenarda ismi yazabiliriz. Gündüz.
İlk güneş takvim anlatıyormuş. Burada dört Horus ikizleri var, yıllar belirtiyormuş. Dört kadın var, o da mevsimler belirtiyor. Öyle kişiler sayarsak burada 12 olacak, o da 12 ay belirtiyor. Her kadın iki kol var, 12 çarpı 2 24, o da günde 24 saat. Ve etrafında burçlar da var. Bildiğim burçlar da var, bilmediğim burçlar da var. Ve yuvarlak bir şekilde yapmışlar çünkü dünya yuvarlak olduğunu inanmışlar eskiler. Bu şekilde. Ve burada
Arkadaşlar şimdi Nil Nehri'ni tekneyle turlayacağız. Nil Nehri'ne geldik. Biliyorsunuz dünyadaki en uzun nehre sahip.
Herkese tekrardan merhaba. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok ama çok önemli. Nil Nehri'nin Mısır medeniyetinde nasıl bir öneme sahip olduğunu öğrenmek için küçük bir yazı hazırladım. Antik Mısır medeniyetinin gelişimi Nil Nehri'nin kıyılarında gerçekleşmiş. Su kaynaklarının bolluğu ve verimli topraklar insanlar için ideal bir yaşam alanı oluşturmuş. Bu da Mısır'da güçlü bir krallığın ve kültürün doğmasına zemin hazırlamış. Nehrin etrafında kurulan köyler, şehirler ve tapınaklar sayesinde Mısır medeniyeti tarih boyunca önemli bir konuma yükselmiş. Mısırlılar Nil'i kutsal olarak kabul ederlerdi ve Tanrı Hapi'yi nehrin ruhu olarak görürlerdi. Hapi, taşkınların getirdiği bereketle ilişkilendirilirdi. Nil'in yıllık taşkınları tanrıların bir lütfu olarak görülür ve Mısırlılar bu taşkınlar sayesinde bereketli bir yıl geçireceklerine inanırlardı. Günümüzde de Nil Nehri, Mısır'ın tarımsal üretiminin ve su ihtiyacının büyük bir kısmını karşılar. Ayrıca Asvan Barajı gibi büyük projeler sayesinde enerji üretimi, sulama ve taşkın kontrolü yapılmakta. Sonuç olarak Nil Nehri olmadan Mısır'ın bugünkü medeniyet seviyesine ulaşması oldukça zordu. Nehir tarih boyunca ve günümüzde Mısır'ın ekonomik, sosyal ve kültürel yapısının merkezi olmuştur. Şu an dönüş yoluna geçtik. Hani nasıl olmuş, iz olmuş. Bir şey yapacak. 3 tane cipsim var. Farklı. Bunları bir göstereceğim size.
Şöyle bir cips. Şunu merak ettim. Birlikte bir açalım istedim. Bu yani Arapça bilmiyorum ama acılı diyor. Acılı domatesliymiş anladığım kadarıyla. Ketçap zaten renginden belli oluyor. Şunu bir yiyelim istiyorum beraber. Şimdi açıyorum. Peynirli bu. Bizim Lay's'e çok benziyor. Ruffles olabilir bu. Ama anlamadım. Peynirli. Peynir tadı çok fazla. Lay's gibi. Belki Lay's bile olabilir yani, anlamadım. Şekil göremiyoruz. O yüzden midemi hiç bozamam şu anda. Çünkü böyle bir 5-6 saatlik yolumuz var. Tekrardan görüşmek üzere.